Bilyoner Rakipbul Ligi Ankara'dan herkese mutlu akşamlar. Dinamo FC Dergah Rangers karşılaşmasıyla karşınızdayız. Dinamo FC kalede Mehmet'le oyuna başlıyor. Kaptan Ramazan, Metehan Alper, Ertuğrul, Muzaffer Arda ve Fatih 8 ile sahada olacak. Yedeklerde Bora ve Emre şans bekleyecek. Mavi siyahlı takımımız Dergah Rangers. Kalede Fırat, Kaptan Alper, Deniz, Cafer, Mustafa, Onur Ozan, Olcan, Görkem ve yedeklerde Ekin şans bekleyecek. Her iki takıma başarılar diliyorum. Sakatlıksız, centilmence güzel bir maç dileğiyle bol gollü bir maç. Kaleciye dönen top ileriye doğru gönderdi. Alper karşıladı. Şimdi boş pozisyon, kafa, top ağlarda gol. Maç erken başladı. Erken gelen gol top ağlarda. Görkem golü atan isim. Dergah Rangers maça çok hızlı başladı. Kafayla topu ağlara gönderen, Osimhen maskesiyle maça çıkan Görkem Çetin oldu. Şimdi sol taraftan atak Dinamo FC'de. Taç atışıyla oyun devam edecek. Dergah Rangers kullanacak taç atışını. Taç atışı kullanıldı. Kaptan Alper. Alper yavaşlattı oyunu. Sol tarafa verdi pasını. Deniz pası Mustafa'ya gelmedi. Taç atışıyla oyunu başlatacak Dinamo FC. Şok bir golle maça başladı Dinamo FC. Bakalım üzerlerinden hemen atlatabilecek mi? Uzun top ileriye doğru gönderildi. Göğsüyle karşıladı orada Metehan. Taç atışıyla oyun başlayacak. Olcan hemen kullandı taç atışını kaptan Alper. Alper pasını verdi. Şimdi 10 numaralı form.
Ortalama.
Karşılaşmada ikinci yarı az sonra başlayacak. Dergah Rangers'ın 3-1'lik üstünlüğüyle sonuçlandı. İlk yarı iyi bir maç. Zevkli bir maç. İkinci yarı Dinamo FC'nin vuruşuyla başladı. Bakalım ikinci yarı bir şeyleri değiştirebilecek mi? Dinamo FC kendi adına centilmence rakip takıma bırakıldı top. Görkem. Görkem uzaktan denedi şansını savunmada. Muzaffer'e çarpan top korner.
Ozan kullanacak korneri. Ozan yaptı ortaya arka direğe. Yine Muzaffer karşıladı. Görkem alamadı orada. Faulle top aldığına hükmediyor orada İlhan Hoca. Serbest vuruşla maç başlayacak. Arda pasını verdi. Arda pasını verdi. Dinamo FC'de kaptan Ramazan oyunda yok. Yerine Bora oyuna dahil oldu. Alper döndü geriye. Savunmada Deniz. Deniz ileriye doğru gönderdi. Alper. Alper çekti topu sağ tarafa, ileriye doğru gönderdi. Oğulcan'ı düşündü ama istediği pası atamadı. Out atışıyla oyun başlayacak. Kaleci Mehmet oyunu başlattı sağ tarafa. Bora. Bora'nın pası Metehan'a doğru ama hızlı top. Taç atışıyla oyun devam edecek. Alper pasını verdi. Şimdi karşı karşıya. Oğulcan savunma, penaltı. Karar penaltı. Bir de kırmızı kart oyuna yeni dahil olan Oğulcan hızlı bir şekilde oyundan geri çıkıyor. Özür diliyorum. Bora oyundan atılan isim Dinamo FC'de. Şimdi penaltı atışını kullanacak. Topun başında Deniz. Dergah Rangers'ta. Deniz geldi topun üzerine. Deniz vurdu, top ağlarda gol. Dördüncü gol. Savunmadaki isim Ali Deniz Kan'dan geldi. 4-1 oldu durum. Bir kişi eksik devam edecek Dinamo FC oyuna.
Bir oyuncu değiştirdik.
Uzaktan Alper kaleye direkten dışarı gitti top. Son müdahale var dedi. Orada Fırat dokundu. Korner. Nefis bir şut çıkarttı Alper. Orta arka direğe yine Alper dışarı vurdu. Üst üste iki pozisyon.
Değişik olabilir. Değişik yaptılar.
Dergah Rangers'ta Ekin oyuna dahil oldu. Kaptan Ramazan oyundan çıktı. Özür diliyorum, Kaptan Alper oyundan çıktı. Şimdi ileriye doğru gönderilen top. Deniz. Alper kullanacak korneri. Alper yaptı ortayı. Kaleci Fırat ön direkte top aldı. İleriye doğru gönderdi şimdi Görkem'e doğru. Kaleci Mehmet'e kadar geldi ama Muzaffer araya girdi, bırakmadı orada. Şimdi Görkem. Oğulcan yaklaştı kendisine. Vermedi. Ozan baktı kaleye, Ozan dışarı gönderdi.
Benim montu da getir. Ya yeleğe getir.
Ertuğrul pasını verdi Fatih. Fatih'in pası Metehan. Metehan çıktı topla birlikte. Metehan baskı orada Ekin'den. Taç atışıyla oyun devam edecek. Mustafa kullandı taç atışını, ileriye doğru gönderdi Ozan. Alper geldi karşısına, Alper pasını verdi Metehan. Metehan Alper'i düşündü. Mustafa orada sezdi. Araya girdi. Riske de girmedi. Kornere gönderdi topu. Alper. Pası Fatih yaptı ortayı. Mustafa karşıladı savunmada. Şimdi Görkem. Birebir kaldı Görkem orada. Sağ tarafa çevrilen top Ekin. Bastı topa Ekin. Pasını verdi yine Görkem. Görkem gitti rakibin üzerine vurdu kaleci Mehmet. Korneri kullanacak Oğulcan. Dergah Rangers'ta.
Yaptı ortayı. Ön direkte dokunan isim Ertuğrul oldu taç atışıyla. Şimdi Mustafa oyunu başlatacak. Mustafa Görkem'i gördü. Ceza sahası dışında Görkem. Görkem sol ayak döndü vurdu. Nefis çıkarttı Mehmet Karaca. Gol izni vermedi bu sefer Dergah Rangers takımına. Ekin yaptı ortayı. Görkem jeneriklik mi denesem normal mi vursam arasında topu avuta gönderdi. Kaleci Mehmet nefis bir kurtarış yaptı az önce. Alper pasını verdi. Arda baktı kaleye, Arda pası Metehan. Deniz geldi karşısına. Şut kaleci Fırat. Atak devam edecek. Uzak mesafe Fatih dışarı vurdu. Out. Farkı azaltmaya çalışıyor Dinamo FC ama bir kişi eksik. İkinci yarının başında Bora'nın görmüş olduğu kırmızı kartla Fırat ileriye doğru gönderdi. Alper indirdi. Ekin'in pası savunma araya girdi orada. Muzaffer. Taç. Ekin kullandı taç atışını. Görkem döndü. Görkem orada rahatsız ediyor rakiplerini. Defans oyuncularını oldukça rahatsız etti maç başından beri. Ekin'in yapmış olduğu hareket. Faul, bir de sarı kart İlhan Hoca'dan. Ekin Kan sarı kart gördü bu dakikada. Alper çaprazdan vurdu. Dönen top ağlarda gol. Arda farkı ikiye düşürdü. Arda Çiğdem maçı bırakmadı. Görkem Fatih ile mücadelesi. Faul bekledi İlhan Hoca. Devam dedi. Metehan pasını verdi Fatih. Onun pası Alper. Alper uzaktan denedi. Yine kaleci Fırat. <coughs> Metehan kullandı taç atışını. Fatih. Pası Ozan girdi araya. Taç atışıyla oyun devam edecek. Metehan.
Pası Arda vurdu. Savunma Ekin girdi araya. Şimdi ileriye doğru gönderilen top Görkem araya girebilecek mi? Kaleci Mehmet çıktı. Hiç riske girmedi, aldı topu ileriye doğru gönderdi. Metehan, o da maçın etkili isimlerinden Dinamo FC adına. Pası Arda, baktı kaleye, Arda çekti topu. Arda dışarı gönderdi. Arda Çiğdem istediği vuruşu yapamadı bu sefer. Fırat sağ tarafta Ekin'i gördü. Ekin pası Ozan tekrar Ekin'i gördü. Ekin karşı karşıya. Ekin gol! Fark yine 3'e çıktı Ekin. İkinci yarıda dahil oldu oyuna. Kaptan Alper'in yerine farkı tekrar 3'e çıkarttı Dergah Rangers Ekin'le. Fatih pası Metehan. Tekrar Fatih. Tek toplar. Metehan bastı topa. Fatih. Fatih iyi geçti orada. Fatih dışarı. İstediği son vuruş olmadı orada. Nefis hareketler ama bitiriş aynı şekilde olmadı. Fırat ileriye doğru gönderdi. Alper kafayla karşıladı. Alper Türetken tekrar aldı topu. Ara pası düşüncesi. Cafer dokundu, korner. Orta yerden Alper. Mustafa orada dokunan isim. Ozan kafayla indirdi Ekin. Fatih geldi karşısına Ekin. Sol tarafa doğru çekti topu Ekin. Ekin ters tarafa çevirmek istedi. Ertuğrul'dan döndü top. Şimdi Alper. Alper istediği vuruşu yapamadı bu sefer. Fırat uzun gönderdi. Ekin ve Muzaffer'in orada mücadelesi. Metehan pasını verdi. Fatih. Fatih aldı kaleyi karşısına, dışarı vurdu. Fatih. Dinamo FC farkı azaltma çabasında. Ertuğrul kafayla indirdi. İndirdiği yerde Metehan aldı topu.
Fatih döndü geriye. Muzaffer. <clears throat> Pası yine Fatih. Arda iyi geçti Cafer'i. Arda sol tarafa çekti topu. Arda, Cafer. İkinci şansı vermedi orada ama. Pası hatalı taç. <coughs> Ozan ileriye doğru gönderdi. Görkem araya girebilirse tehlike olur. Görkem girdi araya. Görkem, kaleci Mehmet. Taç atışı kullanıldı. Ekin. Fatih ile mücadelesi. Kayarak müdahale avantaja bıraktı İlhan Hoca. Ertuğrul. Pasını verdi Fatih. Tek top Arda. Arda baktı kaleye, pası. Alper, gol. 5-3. Fark 2'ye düştü. Alper'in golü. Alper Türetken. Güzel oyununu bir de golle süsledi Alper. Takımı ayakta tutmaya çalışıyor. Yine oyuncu değişikliği oldu. Kaptan Alper Gençer oyuna tekrar dahil oldu. Orada oyundan çıkan ismi hemen söylüyoruz. Olcan oyundan çıktı. Ozan pasını verdi Cafer. Sağ tarafta kaptan Alper Gençer. Alper aradan nefis pas. Görkem döndü. Görkem kale boş. Görkem bıraktı. Pasını verdi ama orada Ertuğrul. Mücadele had safhada. Ertuğrul'da da Alper Türetken sol tarafa çevirdi pasını. Ertuğrul tek top yine Alper. Alper döndü vurdu, direkten döndü, inanılmaz pozisyon. Farkı bire düşürme şansı Dinamo FC'de. Metehan pasını verdi. Alper Gençer. Rakibe çarpan top taç atışı. Kaptan Alper ileriye doğru gönderdi. Ekin hemen arkasında. Alper Türetken vardı ama hareket faul dedi İlhan Hoca. Geldi, özrünü diledi. Centilmence Alper Türetken. Topun başında Kaptan Alper Gençer. Alper uzaktan kaleye doğru dışarı gitti top. Kaptan bir gol de benden olsun dedi ama ikinci golü olacaktı maçta. Şimdi Fatih.
Fatih'in pası Arda atladı ama Ozan şimdi karşı atak şansı Dergah Rangers'ta. Ozan pasını verdi. Görkem bıraktı Ekin kaleye baktı. Ekin dışarı gönderdi. Orada Ozan da açtı ellerini, ben de buradaydım dedi ama görmedi onu Ekin. Alper Türetken ileriye doğru gönderdi. Fatih indirdi topu. Döndü yüzünü kaleye. Fatih ara pası düşüncesi Cafer. Şimdi Mustafa tek top. Görkem orta sahada buluştu topla Görkem. Görkem gitti rakibin üzerine. Alper Türetken orada müdahalesi. Şimdi Alper Gençer. Kaptan pasını verdi Görkem. Ortası arka direğe. Ozan ceza sahası dışında. Ozan dışarı gönderdi, out. Out atışıyla oyun başlayacak. Alper Türetken. İleriye doğru gönderilen top. Şimdi Arda'dan önce orada dokunan isim Deniz oldu. Arda girdi araya. Arda attı çalımını. Arda yerde kaldı. Devam dedi. Çok yakın pozisyona İlhan Hoca. Baskı Cafer. Arda mücadelesi out atışıyla oyun devam edecek. İlhan Hoca ben dedi buradayım. Gördüm pozisyon dedi. İleriye doğru gönderilen top. Out atışıyla oyun devam edecek. Ekin baskı yaptı. Fatih'ten kazandı topu. Sol tarafa çevirdi orada Ozan. Kontrol edemedi. Taç atışıyla oyun devam edecek. Ertuğrul. Baskı Alper. Alper Gençer'den Ekin pasını verdi. Ozan tek top. Görkem döndü. Görkem gol! Farkı yine 3'e çıkarttı Görkem. Kendisinin ikinci, takımının 6. golü Görkem'den geldi. Biraz hareketlenmeye çalıştığında Dinamo FC hemen orada şimdi karşı karşıya yine Görkem. Görkem dışarı vurdu.
Bomboş pozisyonda istediği son vuruşu yapamadı. Ertuğrul baskı kaptandan. Alper Gençer. Alper pasını verdi Ozan. Ozan arka direğe gönderdi. Ekin orada istediği vuruşu o da yapamadı. Jeneriklik bir yarım vole düşüncesi ama. Ertuğrul başlattı oyunu. İleriye doğru gönderilen top. Cafer bıraktı out. Fırat uzun gönderdi. Dokunan isim Muzaffer, korner. Ozan. Ozan kaleci Mehmet köşeden çıkarttı. Yine Ozan. Ozan Mehmet dönen top Ekin, yine Mehmet. Üst üste kurtarışlar farkın açılmasını engelliyor Mehmet. Arka direğe Görkem ıskaladı. Taç atışıyla oyun devam edecek. Evet, İlhan Hoca itirazı çok da seven bir hakem değil. Sarı kart. Ozan sarı kart gördü. Dergah Rangers takımında Onur Ozan Yalçın. Alper Gençer pası Mustafa bıraktı. Onur Ozan tekrar Mustafa. Mustafa ters dokunuş Mehmet. Sonrasında yine Mehmet. Üst üste kurtarışlar. Kontrpiye de kaldı orada ama yine de bırakmadı. Görkem dışarı vurdu. Ataklarını sıklaştırdı Dergah Rangers. Şimdi Metehan pası Alper Gençer girdi araya kaptan. Alper pasını verdi Görkem. Görkem bıraktı yine Alper. Ters tarafa Ozan. Ekin. Ekin'in pası yine Alper Gençer. Alper sol ayağını aldı. Alper ara pası düşüncesi. Metehan girmişti araya. Baskıyı sürdürdü kaptan. Ekin karşı karşıya dokundu orada Metehan. Out atışıyla oyun devam edecek.
Fatih dokundu. Arda taç atışıyla oyun devam edecek. Ozan pasını verdi. Alper Gençer sol tarafa çevirdi atak yönünü Mustafa. Mustafa'nın pası Ozan. Metehan'ın yaptığı hareket faul. İtekledin dedi rakibini İlhan Hoca.
Görkem çak onu.
<coughs> Topun başında Görkem var. Görkem şut, savunmada Metehan girdi araya. Çizgide dokundu orada. Şimdi Cafer. Cafer yükseklik kazandırdı topa. Ozan kafayla indirdi Mustafa. Ters tarafa Görkem sol ayak. Geçtik rakibini Görkem. Görkem pası Ekin bomboş. Ekin Kan Görkem'in asistinde topu ağlara gönderdi. 7-3 oldu durum. Dergah Rangers farkı arttırdı. Bir kişi eksik oynayan rakibi karşısında. Ozan pasını verdi Görkem. Metehan karşısında Görkem. Görkem çekti topu Görkem. Savunmada Ertuğrul'a çarptı. Dönen top. Şut kaleci Mehmet. Şimdi Ekin. Ekin hat-trick geldi. 8. golde Ekin. Hat-trick yaptı bu golle. Bir dakika arayla 2 gol Dergah Rangers'tan. Kaleye gönderilen top. Kaleci Fırat. Deniz pasını verdi. Ekin'den önce Alper girdi araya. Alper pasını verdi Arda. Arda, Arda! Fırat nefis çıkarttı. Karşı karşıya etkili kurtarış. Alper Türetken pası kaleci Fırat için kolay top derken maçın son düdüğü. Dergah Rangers farklı kazandı. 8-3 bitti maç. Herkese mutlu